Tütün Yaprağı. Bizi, sahip olduğumuz her nimetin değerini içtenlikle idrak etmeye, alıp verdiğimiz her nefesin şükrünü eda etmeye davet eden samimi, sımsıcak ve açık yürekli bir otobiyografik roman, Tütün Yaprağı, çocukluk ve gençlik yıllarına tütün yapraklarının geniz yakan ağır kokusu sinse de, kırgınlıkları ve kırılmaları geride bırakarak hayatı ileriye doğru yaşayan, vakti kuşanma bilinci ile ömrünün bahar yıllarını çoğunlukla cami avlusunda, minare gölgesinde ve seccade teslimiyetinde geçiren kalbi yaralı bir gencin hayat hikayesi. Aktardığı bir alıntıda kendini bulduğu üzere, çocukluğunu yaşamadan büyüyen, saçlarındaki aklar yaşamadan geçirdiği acı yılların eseri olan ve her bir telinin bedeli ağır ödenen bir serencam. Büyüdükçe yüreği de büyüyen, hayatın yükünü sırtında değil kalbinde taşıyan, derdi davası, davası da derdi olan, namaz devrimi, ni sadece kendi hayatında değil, öğrencilerinden başlayarak bütün bir gençliğin ve milletin hayatında da gerçekleştirmeye gayret eden, varlığını vahyin doğru anlaşılıp yaşanmasına ve cami merkezli bir hayatın inşasına adayan yılmaz bir tevhid ve cihad eri, mütevazı bir Kur'an hadiminin hikayesi. Öncelikle, böyle kıymetli bir eseri kaleme alarak bizlerle buluşturduğu için gönül ve dava kardeşim Ömer Naci Yılmaz'ı yürekten tebrik ediyorum. Sevgili Ömer Naci Yılmaz ile Namaz Gönüllüleri platformunun temellerini attığımız günlere tekaddüm eden yıllara uzanan tanışıklığımız kısa zamanda hasbi ve harbi bir dostluğa dönüşmüş ve namazla diriliş seferberliği çerçevesinde birlikte yollara düşmüştük. Hem kendi öğrencilerinin ve hem de bütün insanlarımızın hayatlarının namazla şekillenmesi için gösterdiği çaba oldukça samimi ve olağanüstüydü. Gençlerin namaz algısı, Hazreti Peygamber'e kardeş olmak, namazın ve zamanın gençleri, Kıblenin kalbi Kabe'de namaz gibi kitapları onun bu hasbi gayretlerinin yansımalarından sadece bir kısmıdır. Ayağı sağlam olup da islim kuron namaz davası uğruna bırakın yürümeyi, ayağa kalkma cesaretini bile gösteremeyen nis duyarsızlara inat, aksak ayağı ile kutlu davamız uğruna adeta koşarcasına yürüyen, diyar diyar gezen ve bu uzun soluklu yürüyüşünü hiç aksatmadan sürdüren Ömer Naci kardeşimin gayreti ve saffeti gerçekten de her türlü takdirin üzerindedir. Bu kutlu çabanın ürünü olan ilk kitabına, Namaz Devrimi ismini birlikte istişare ederek vermiştik. Kitabın önsözünü yazma onurunu bana tevdi etmesi ise kelimenin tam anlamıyla bir zarafet ve kadirşinaslık örnekliğiydi. Namaz Devrimi kitabı ile başlayan yazarlık serüveni, yirmi beşinci eseri olan Tütün Yaprağı kitabı ile otobiyografik anıkoroman türünün kemal düzeyini işaret ediyor adeta.
Yıllarca tarih öğretmenliği yaptıktan sonra, on beş Nisan iki bin on dokuz tarihinden itibaren Samsun Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı görevini yürütmekte olan Ömer Naci Yılmaz'ın Tütün Yaprağı kitabı, Çıra Yayınları, kendi ifadeleriyle, sizi yaşamınıza bir kez daha derinlemesine bakmaya, sahip olduğunuz her nimetin değerini içtenlikle idrak etmeye davet ediyor. Her bir nefesin, her bir anın şükürle karşılanması gerektiğini hatırlatan bu eser, yalnızca derdine derman arayan bir yüreğin tek başına verdiği amansız var olma ve hayata tutunma mücadelesini değil, aynı zamanda insan ruhunun içindeki direncin ne kadar güçlü olduğunu da gözler önüne seriyor. Yine kendi ifadesiyle bu yolculukta, yüreğine silinmez izler bırakan özel insanlara da yer veriyor, onlar, tütün yaprağının gölgesinde birleşiyor ve bu kitabın sayfalarında yeniden hayat buluyor. Tarihin derinliklerinden süzülen anılar ve olaylar, bu hikayenin katmanlarında kendine yer ediniyor. Dönemin başbakanı olup on iki Eylül askeri darbesiyle alaşağı edilerek Zincirbozan'a hapsedilen, sonra serbest bırakılıp Güniz Sokak'taki evinde icrai siyasete devam eden Süleyman Demirel ile yollarının kesiştiği ilginç anlar ve anılar. Henüz ilkokul beşinci sınıfta iken Süleyman Demirel'e yazdığı unutulmaz tebrik mektubu ve Demirel'in de bu mektuba verdiği anlamlı cevap. Sonra devam eden mektuplaşmalar ve ayağının ameliyatla düzeltilebilmesi için her türlü yardımı yapacağına dair Demirel'in müjdesi. Derdine derman arayışları. Bütün bunlar Tütün Yaprağı kitabının merkezine oturuyor. Şimdi tütün yaprağını yalnızca gözlerinizle değil, yüreğinizle de okuma vakti.